Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızlarda dağılan nişastalı kek yapıyoruz. Nişastalı kek için malzemelerimiz 3 tane büyük boy yumurta, yok küçükse de 4 tane olabilir. 1 su bardağı şeker, yarım su bardağından bir tık fazla, şöyle göstereyim, sıvı yağ, kabartma tozumuz, vanilyamız ve nişastamız var. Nişastayı istediğiniz nişasta kullanabilirsiniz. Yumurtalarımızı kırdık. 1 su bardağı şekerimizi ekleyip çırpıyoruz. Vanilyamızı da ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Yağımızı da ekliyoruz. Düşük devirde çırpıyoruz. Yağımızı ekledikten sonra bir bardak nişastamızı ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ekliyoruz. İkinci bardağımızı da ekliyoruz. Düşük devirde çırpıyoruz. Havalandırarak hamurumuzu çırpıyoruz. Önceden yağladığım, unladığım fazlalığını da aldım bu şekilde kek kalıbıma. Kekimizi döküyoruz.